Hoş geldiniz. Bugün yaprak sarması tarifiyle sizin karşınıza geldim. Ee, yaprak sarma, sarmamıza e, böyle üç bardak pirinç, bir bardak bulgura, e, iki domates rendeledim, bir e, kaşık yemek kaşığı salça, limon suyu, iki sarımsak, iki diş sarımsak, maydanoz, dereotu, soğan, e, pul biber, karabiber ve yedi çeşit baharatımdan kullandım yine.
Sende artık farklı bir gözle bakıyorum.
Benim en meşhur baharatım.
Daha fazlasını yapmak istiyorum.
Ee, böyle bir içi e, şöyle üç dört elçim yaprağı tam geliyor. Böyle kalem gibi.
O yüzden masrafı hesaba
Sofralarımızın baş tacı yaprak sarmamız.
ve büyü yazmak için ihtiyarlardan yardım istedim.
Böyle sıkıştırıyoruz. Açıyorum böyle tepsime. Ee, inanın bizim, ben biraz Orta Karadenizliyim. Ee, Orta Karadeniz'de de yaprak sarması meşhurdur.
Bürodan gelen tavsiyeleri dua ederek düşündüm ve karar vermeden önce araştırma yaptım.
Lahana sarmalarımız, karalahana sarmalarımız ve yaprak sarmalarımız meşhurdur. Ee, eşim de Dersimli.
Gideceğim yer bilmem her şeyi bilmesem de epey anladım.
Eşim de çok sever. Ee, bizim sofralarımızın baş tacıdır bu yaprak sarması.
Dostlarımla vedalaşmak zordu. Ama Yehova'nın kararımı nasıl destekleyeceğini görmek için sabırsızlanıyorum.
En az haftada bir sefer yaparız bunu. İnanın çerez gibi de gidiyor. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle sarıyoruz. İki ucunu birleştiriyoruz.
Kardeşimiz imanla davrandı ve sonuçta pek çok nimet elde etti.
Ee, şöyle üstünü kapatıyorum.
Bu genç birader başta alıştığı düzenin bozulmasını istemiyordu.
Şöyle kendime doğru geri çekiyorum.
Diğer birader onu özel bir duyuru faaliyetine birlikte katılmaya teşvik etti.
Şöyle yanlarını da alıyorum. Ben e, makinelerde olan şeyleri pek sevmiyorum.
O başta bu kampanyaya katılmaktan çekiniyordu.
Bakın böyle kalem gibi bir yaprak sarması elde ediyorum.
Ama sonra İbrahim hakkındaki sözleri onu Ve hangi sonuca vardı?
Sizin de yapmanızı ısrarla tavsiye ediyorum.
O şöyle dedi: Hayatımı Yehova'dan daha iyi kim yönlendirebilir ki?
Yiyenlere afiyet olsun.
Sonra özel duyuru faaliyetine